Çok mutlu olduğumuz dönemlerdi. Hasan Deniz hoş geldiniz bu arada. Yalnız bana bana baksın. Yorulup yanıma uzansın. Herkes. Sıkıntı yok Milan, onların önüne geçiyoruz. Sırf öyle bir şey oldu diye de komple her şeyden vazgeçmek gerekmez. Sen nereden biliyorsun ona küfür edildiğini? Caner hoş geldin. Aleykümselam. Atladı mı sizce? Ha, chatte yazışıldı mı o konu? Benim ondan haberim yok. Yeleğim olsa çok süper olacak ama. Zeminde. Sana sana yanarım, yanında oynarım. Nereden biliyorsun ki? Yani duydun mu? Bir anda loot yaparken döndü. Minim çok güzel değil mi ya?
Derdine derman olurum, sana kurban olurum. Bu tarafta ses duydum. Yes sir. Yes chef. Mor ışıkları var, çok iyi, çok güzel ya. Şuna bak. Çok güzel. İyi ki biriktirmişim onunla şematikleri. Ve iyi ki harcamamışım. Eşeklik edip. Çok güzel geldi yani bu mini. Hem de tam şematik sayımla denk geldi ya. Oha. Direkt headshot yemem kaç puan? Bizim kafa bugün de büyük herhalde. Bu çocuk koşmuş olabilir ha fırtınayla. Mermilerim demire çarpıyor. Derdine derman olurum, sana kurban olurum. Hadi dostum. Gel ve benimle fight at. Belki sen vurursun, belki ben. Ama bu işi düzgün bir şekilde yapalım. Pikle, pikle. Ulan bari bir mermi tuttursaydın de. İşte bu kadar. Canımsın. Muah. Tamam arkadaşlar, kapatalım şu custom muhabbetini de. Custom kurulduğunda zaten onun şeylerini yaparız her şekilde.
Nemoncum hoş geldin. Nerelerdesin sen? Ne haber, nasılsın? Pekado'yu şüphesiz ki senin için yapmışlar. <laughs> Seviyorum ya burayı. Ya bir de bende şey var. Başak Burcu problemi diye düşünüyorum. Bir yere alıştığım zaman konfor alanım orası oluyor ve konfor alanımdan dışarı çıkmayı pek sevmiyorum. Aslında çıkılabilir. Derdine derman olurum, sana kurban olurum. DBD oynuyordun rüyanda. Selam Başak. Burcum Başak. Doğum ayım da Eylül. Aslında ismim Başak Eylül olabilirmiş. Güm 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 güm. Cansu az önce başka hangi oyunlar oynuyorsun demiştim. Sanırım görmedim. Ay görmedim Aleyna. Genelde yayın dışı LOL falan oynuyorum. Onun dışında böyle bazen chill takılmalık işte Farm Together giriyorum. Diğer oyunları maalesef oynayamıyorum artık. Valorant falan da oynuyordum normalde ben ama PUBG aim'ini bozduğu için FPS olarak ve sadece yayında PUBG oynuyorum. Onun dışında böyle. Daha çok LoL giriyorum yani öyle söyleyeyim. Derdine derman olurum, sana kurban olurum. Ah! Allah'ın cızırtısı ya. Of! Pis pis. Kalbim çıktı. Ha DBD bayağıdır oynamıyoruz ki ya. Zaten Başak Eylül uyumlu değil ki hiç. Dalga geçiyorum. Deli çocuk. Notuna bir bakalım. Oh! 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 Kadınlar matinesi. İşimiz varmış.
Evet evet, çok etkiliyor Aleyna. Özellikle PUBG'yi direkt yok ediyor. O yüzden birinden birini seçmek zorundaydım. Ben de PUBG yayıncısı olduğum için tabii ki seçtiğim yer belliydi. Sen neler oynuyorsun? Birileri sürekli KNT fight'ında ama. Ne ölen var ne bir şey. Çok insan yaşıyor ha. Erimemiş lobi. San Martin'e doğru gidelim biz. Uçak yakın geçmiş. Orada insancık vardır. Derdine derman olurum, sana kurban olurum. Af, ağzıma takıldı ya. Nereden dinledik bu şarkıyı? Ben Katamay'ım, aynı ona benziyorsun. Benim LoL'e başladığımda lisedeydim. 2014 falan olması lazım. Lise 3'teydim LoL'e başladığımda. Ve ilk main'im Katarina'ydı. Ben de sırf saçlarından dolayı onu mainlemiştim ve eski Kata'ydı tabii o. Q, E, W, R kombosu olduğu zamanlardı. Böyle sıfırlanıyordu ya kill aldıkça cooldown'u. O Kata'yla başlamıştım oyuna. Küçüklüktendir de kızıl saç sevdam vardı benim zaten. Kapıyı açın, alo. Derdine derman olurum. R6 şey, Rainbow Six vardı ya. O değil mi? Yamaha R6 diyor Allah seni. Derman olur. Allah, çocuk koşuyor gördüm. 8x'imin güzelliğine bakın be.
Bir mermi. Cansu bir mermi. Alo. Çok iyi oluyor ama sana kızıl. Teşekkür ederim. Artık kendi saç rengim gibi oldu zaten ya. Yıllardır kullanıyorum. Aha, burada araba devrilmiş lan. Bakmıyoruz da. Gerçi adam olsa çoktan bana hallenmesi lazımdı da. Şimdi bir tane geliyor bak.
Oha! Ne? Yuh!
Nerede?
Adam pencereden girdi uçarak.
Burası benim teritorim. İyiyim Nemoncum, teşekkür ederim. İşimizin başındayız, uğraşıyoruz. Ne yapalım? Burası arkalanabilir bu arada da. Muhammed hoş geldin. Şöyle bekleyelim, alanı çeksin, öyle devam edelim. Arkamızı temizleyerek gidelim. Dondurmalı 20 helvası mı? Umur hoş geldin. Derdine derman olurum, sana kurban olurum. Millet birbirini bombikliyor. Of ya, keşke hepiniz Antalya'da olsaydınız da buluşma yapsaydık komple. Hep birlikte.
Tek headshot öldü. Canım azdı acaba? Adam varmış burada. Vay hain. Gelir mi ki buradan ya? Alanı da çekti. Şimdi ben buradan koşsam gitsem arkadan mermi yiyebilirim. Ay, bayağı da uzağa çekmiş. Arabamıza gidelim ya. Arabayla çıkalım buradan. Çocuğu beklemeyeceğim. Oha, hepinize nasıl tatlı yapayım? Gerçi yaparım ki.
Ya manyak çocuk.
Selamlar, kolay gelsin Cansu.
Bu ev dolu olabilir. Yaparım, canınız sağ olsun efendim. Yeter ki isteyin. Buraya girilmemiş bile. Burada adam var.
Eğer girip güzel bir yer alabilirsem bu çocuğun çıkışını tutacağım. Ama tabii bunu yapmaya çalışırken benim arkalanmamam lazım. O beni orada arayabilir henüz. Hala anlamamış olabilir. Asil hoş geldin. Aleykümselam. Uğur hoş geldin. Toto'dan yakaladık valla. Adam mı lan o? Oh şeymiş, kaktüs. Buradan doğru oynayalım. Burası çok açık. Burada doluysa dort. Ama dolu olsa şimdiye çıkması da gerekiyordu. Boş herhalde ya. Aha doluymuş lan. Yılan varmış. Yılan vurdu bu arada. Naktram hoş geldin. Merhaba merhaba.
Bu çocuğu halletmek lazım. Burada hala oynarı var şu anda da. Yani buradan koşsam beni gördü. Bu o çocuk yüksek ihtimalle. Aa değil, bu farklı. Farklı farklı farklı. Yandı bu arada. Oh. 1v1. Bombam yok. En son fight atılan sesleri duymadığım için droplu da olabilir bu çocuk. Ya da lovumda. Nerede olabilir ki bu alanda? Görmediğim low'da olabilir diye düşünüyorum. Ya da karşıdan koşacak. Ha, gördüm. Geç kaldı. GG.
10 killi ilk defa aldığım solo maçı. 10 kill. 10.